Herkese merhaba. Kendinizle bir aldığımız devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi kendimize ninja dizdik diyelim, yarım yamalak da olsa. Şöyle başta söyleyeyim. 5'e kastım. Bilerek kasmayı bıraktım ki şeytan hatırasına kadar geldim. Diyalog vereyim. Yaptıktan sonra tekrardan kasmaya şu an acelesi yok. Niye diyecek? Dolayı Nemer'e biraz para kazanacağım. Kastıktan sonra 115'e atacağım. O level'de kalacak ondan. Şimdi yasından başlatalım. Bundan önce şöyle göstereyim. Nerede şu diyorum, dönüşümü geride. Dönüşüm kitapları üçer beşerli kitapları da okuyorum bir yandan. Söyleyeyim. Başta şundan başlayalım, simyalardan. Hepsini ruha bağladım bilerek, yanlışlıkla sökerim vesaire diye. Aynı şekilde burada da yaptım. Ve gelelim. Bu Meleyle Nemere için düşün. Böyle aldım. Bu artı 9'a basacağız. Basacağız. Bir de elementini silip kendimiz element alacağız. Sıraya gelene kadar. Ama artı 9'a basmamız şart. Bir de kahraman atmamız şart buna. Tabii keser mi bilmiyorum. İlk başta bir bakmam lazım. Mele için diye düşündüm. Aldım. Artı Zodiac'ta da, ay Zodiac diyorum. Nemere'de de kullanabiliriz. Şimdi Nemere için aldım.
Şöyle bir 5 rüzgarlı diye sırf aldım. 15 rüzgar 12 absorbe şeklinde. KIP sırf rüzgar veriyor diye bunu aldım. Burada Efsun yok. Bunlar kasılması için 5'e kadar kasarken kullandım. Bir daha satmadım. Kalkan 61 levellik sersemli vardı. Onu sattım bilerek. Ya kendi kullanacağı titan alacağım. Ya da yine 61 levellik bir tane Şahin kalkacağım. Ona sersem şeytan. Büyük olasılıkla onu şu şekilde halledebilirim. Şeytan çeviklik alır, bir tane de aura alırız. Şu an aurası yok. Bir de kuşağı yok. Kuşağa bakmayın yani göstereyim diye şey yaptım. 5 yemiş. Ona sersemlikli bir tane kalkanla emdirebiliriz. Küpeye şeytan değil de bir levellik tahta küpeydi artı 9 Efsun. Onu yerine şey alalım diye düşündüm ben direkt. Küt küpe alırız şeytan de yanında STR ya da buz şeklinde. Tek şeyde şu vardı 57 level bizde. Ben bunu bir gün uğraştım. Bir günümü aldı 57'den 81'e ama göstereyim. Kastım oranlar şu şekilde. Canavar avcısı gösterdim. Hatırlıyor musunuz? Eski videolarda bir tane Goblin eventinden canavar avcısı çıkartmıştık. Onu emdirdim. İkisini de aldım. Yani canavar avcısı bedavaya gelmiş gibi. De şöyle bir daha yapalım. Uğraşmayacağım şimdi. Şöyle bir 4 saniye buzun al 400 IP kritik 10 2 IP 10 CP absorbeli bilezik var. Bunu direkt burada tutuyorum.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey. Para birik. Zodyak kılıç planlar yapacağım. Vermek istedim. Zaten itemleri sondur. Kemer, ayakkabı, Titan kalkan, Titan kalkanı değil, ateş yere dönmeye başladım. Dirençler ihtiyacımız olduğu için bunu aldım. Kesiyor. Ninja'yla kesmiyoruz. Ninja'nın itemleri tam olmadığı için o yüzden dolayı kesemiyor. O yüzden ben de kesebileceği şekilde yaptım. Ateş, okyanus ayakkabım, yakut küpe var. Ama dediğim kolye bilezik değişecek, ayakkabı değişiyorum. Dediğim gibi. Peti göstermiş miydim? Yeni peti değilim. Size onu da göstereyim. 7 savunma SP 8 berserker canavar 9 delici. Yeni şey geldi. Şu aralar pek fazla müsait olamadığım için çekemedim. Sonraki parçada geleceğim. Arkadaşlar şimdi geldik. Gelmeyi. Artık petimiz 5 level olduğunda hani geldim. 97 5'e kastık. Kastıktan sonra şampiyon 1'e yükseltmemiz gösterici şey gibi genç, yabani, kahraman gibi petler var ya, kitaplar pardon. Kitaplarla birlikte yükseltmemiz zaten göstereceğim onu da. Şey olarak da petin maksimum seviyesi şampiyonda 30 level.
Diyelim ki siz şampiyon 15 levelsiniz. Yani kahraman 15. Ama exp level yani 105'e kasamazsınız bu arada. Eski kıta, yani örnek veriyorum Razador ya da Büyülü Orman tarzı yerlerde kasmanız gerekiyor. Eğer şampiyon olduktan sonra da tam tersi buralarda kasamaz, Yoara'da kasamaz. Des ve tamlık ve şey veriyor. Geldik. Des veriyor. Engellemenin de tamlık veriyor. Ve delik olarak veriyor. Zaten buradan takip edin. Burada tam yazılım açabilmek için şampiyon 1'de şampiyon 15'te ikinci açılıyor. Şu an zaten 97'de olamıyoruz. Artı olarak her level atladığında bunların oranları artıyor. Maksimum kaç olduğu belirtilmiyor. Maksimum galiba 16. Yok, yazmıyor. Bunların oranlarını şu anlık tam şampiyon halini. Şeyi de diyelim ki şampiyon bir level oldu ve birinci buraya basıp herhangi bir petin verdiğimizde otomatik olarak özellik veriyor. O da örnek veriyorum. Yazador verirsek eğer Berserker fazla veriyor. Anlaması geldi. Onu da ufaktan bir göstereyim. Artık sağ yukarıda hani örnek veriyorum. Şurada gördüğünüz geldi.
Da piyasada neden dolayı yapacaksınız? Örnek veriyorum. Karakter altın satışı, yani won veya yang satış, herhangi bir bot kullanıyor galiba de kullanıyor. Yani bottan ziyade şey büyük olasılıkla makro tarzı şeylerden bahsediyor. Burada da bot veya hile. Raporlama sistemi de şu şekilde olsun. Oyuncular kullanabilir ama tek bir şartla ork dişi yok ki peki raporlama sistemini